İrfan Sarıgül, Balıkesir Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanıyım. Her sezon yaptığımız gibi bu sene de yaz spor okullarımızın startını verdik. Avlu Yaşam Merkezi'nde ve Salih Tozan Kültür Merkezi'nde, ayrıca da e, Balıkesir Bel T R adresimizden online kayıtlarımızda. Burada gördüğünüz Q R kodu e, tarayarak da direkt online kayıt yaptırabilirler. sekiz branşta altı on beş yaş grubu çocuklarımıza yazın daha e, sporun içinde kalmaları, hareketli bir yaşam sürmeleri anlamında sekiz branşta yaz spor okullarımızı başlatmış bulunuyoruz. Kurslarımız yirmi yedi Haziran'da başlayacak olup tamamen ücretsizdir. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın talimatıyla bütün gençlerimize ve çocuklarımıza ücretsiz bir şekilde servis dahil spor yapma imkanı sunuyoruz. Çocuklarımız istedikleri herhangi iki branştan spor okullarına başvuru yapabilirler. Bütün antrenmanlarımız fizyoterapist, diyetisyen ve psikolog nezaretinde yapılacaktır. Biliyorsunuz judoda dünya şampiyonu Habibe Afyonlu bizim kulübümüzde ve buradan çıktı. Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu ve olimpiyat üçüncüsü Yasemin Adar, milli gururumuz, Balıkesir Büyükşehir Belediyespor'un sporcusu. Biz yaz spor okuluna gelen çocuklarımıza ve gençlerimize bu spor okullarında hem spor okulu yapacaklar, ayrıca da yetenekli gençlerimizi performans grubu olarak e, belediye sporumuzun bünyesine katacağız. Çocuklarımızı ve gençlerimizi spor okullarına bekliyoruz.